Allah razı olsun.
Tamam.
Senin de duanı isteriz, desteğini isteriz.
Tamam. Tamam, ben destek vermem.
Çünkü niye vermezsin?
Vermem. Ya ucubelerine ben destek vermem.
13 milyon bize ucube mi diyorsun?
Ucube diyorum.
Neden ucubeyiz?
O kadar da değil Hacı abi.
Neden? Bir dakika, bir dakika.
Ucube diyorum kardeşim.
Neden? Neden ucube diyorsun?
Birlik, beraberlik varken Avrupa'ya, Amerika'ya, Asya'ya bilmem neyse Türk düşmanlarına karşı birlik, beraberlik olmuyorsanız, ayrı ayrı baş çekiyorsanız biz Tayyip Erdoğan'ı yeneceğiz diyorsanız ucubesiniz.
E peki bak şimdi Tayyip Erdoğan da...
Bak Hacı amca.
Bir dakika arkadaşlar, konuşmayın ya.
Ya kardeşim ne konuşuyorsun sen ya?
Ben konuşuyorum ya. Genel başkan burada. Size ne oluyor arkadaşlar? Bir dakika.
Tamam dinle gel bakayım.
Tayyip Erdoğan kendi partisinden ayrılmadı mı?
Ayrıldı.
Erbakan Hoca'dan ayrılmadı mı?
Konjektürü öyleydi, ayrıldı.
Ha, demek Erdoğan tamam bak Erdoğan'a konjonktürse hocayı, rahmetli hocayı bırakıp ayrıldıysa ki sen de rahmetli hocayla birlikteydin değil mi?
Tamam, halk desteği verdi, halen de veriyor. Ayrıldı. Tabii ki birlikteydik.
Tamam, sen de ayrıldın değil mi rahmetli hocadan?
Tabii ayrıldım.
Güzel. Rahmetli hoca da size Siyonizmin hizmetindesiniz dedi mi? Dedi. Allah için. Bak yukarıda Allah var. Sen Siyonizmin hizmetinde misin?
Ama bakınız bir şey daha söyleyeyim.
Gördün mü? Güzelim. Hiçbir şey söyleme artık. Tamam.